Şimdi sizleri çok özel bir firmaya konuk ediyoruz ve ne üzerine olduğunu gelin kendi ağızlarından dinleyelim.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, size İstanbul Mecidiyeköy'den sesleniyoruz. Fidan Elektronik Güvenlik Sistemlerinin konuğu olduk ve yanımızda firmanın genel müdürü Sayın Abdullah Fidan bulunmakta. Bakalım bize neler aktaracaklar. Abdullah Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Abdullah Bey, öncelikle Fidan Elektronik'ten bahseder misiniz?
Tabii ki biz 1982 yılında elektronik servislikle başladık. Yani Grundig, Panasonic, Technics, Sharp gibi biliyorsunuz dünya devi firmalar vardı. Bunların yetkili servislerine 97'ye kadar bunların servisleriyle geldik. 97 itibariyle de güvenlik sektörüne geçtik. Yani güvenlik sektörü dediğimiz elektronik güvenlik sektörü, personel güvenliği değil.
Hı hı.
Yani işte kamera sistemidir, hırsız algılamadır, yangın sistemidir veya çevre güvenliktir. Buna benzer sistemler. Yani şöyle daha kısa özetle, evinizde, iş yerinizi cep telefonundan dünyanın her yerinde size izletebiliyoruz.
Güzel.
Diğer taraftan hırsızlar daha bahçenize girmeden, binaya demiyorum, daha bahçenizin duvarını aşmadan bahçe duvarını yakalayabiliyoruz. Böyle sistemlerimiz mevcut.
Biz de bu sistemleri çok merak ediyoruz. O yüzden biraz da bu sistemleri tanıyalım diyoruz. Bize biraz da vermiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz? Tamamen insan güvenliğiyle alakalı zaten hizmet veriyorsunuz. Neler yapıyoruz Fidan Elektronik olarak?
Şöyle yapalım, çevre güvenlikten başlayalım isterseniz.
Tabii.
Çevre doğru, binaya doğru, odamıza doğru gidelim. Bina evimize doğru gidelim.
Tamam.
Çevre güvenlik sistemleri dediğimiz, Intrepid dediğimiz bir sistemimiz var. Bu Amerikan menşeli bir ürün olup, Türkiye'de 2006 yılları itibarıyla yeni Türkiye'ye girmiş bir ürün. Biz 2006 yılında İngiltere'de özel bir eğitim aldık bu çevre güvenlik sistemleriyle alakalı. Sertifikalı bir firmayız. Amerikan menşeli bir ürünlerin de çözüm ortağıyız. Belli başlı özel yerlerde kurulu bir üründür bu. Başbakanlığa bağlı özel yerlerde kurulu, işte cezaevlerinde kurulu, özel büyük firmaların fabrikalarında kurulu, Ali Ağa Rafinerisinde kurulu, buna benzer yerlerde kurulu bir sistemdir. Bu sistemi kısaca özetle şöyle anlatabilirim. Yabancı bir kişi veya bir hırsız diyelim buna, bahçenizden içeri girmek istediği zaman bu sistem kurulu ise ne yapacak? Bu duvarınızı atlamaya çalışacak veya çitinizi atlamaya çalışacak veya kesmeye çalışacak, bir şekilde girmeye çalışacak bu vatandaş.
Çevrenizde eğer kamera sistemi de varsa, çevre güvenlik sisteminin dışında bir de kamera güvenliği varsa, kamera entegrasyon yapılmışsa bu sisteme, bu şöyle bir anlama gelir. Kişi çite dokunduğu anda güvenlik merkezimizdeki iki monitörümüz var. Bir güvenlik sistemi monitörümüz var, bir de kamera sistemi monitörümüz var. Kamera entegre dedik ya. İlk önce güvenlik sistemi monitörüne düşer. Haritamız vardır. Örnek veriyorum, burası bir sitede olabilir. Haritamızın, sitenin haritası vardır. Noktasal olarak işte gelen yabancı şahıs şu noktadan tecavüz ediyor ki bu noktasal olarak görüntüye düşer. Aynı zamanda da bir öter. Sesli olarak da alarm verir. Gece bekçimizi uyarabilir. Onu en azından uyartır. Diğer monitörde de dokunduğu noktayı gösteren en yakın kamera oraya dönerek preset noktası ayarlanmıştır bunları. Oraya anında dönerek o kişiyi büyük ekrana taşır. Yani sizin orada tekrar işte monitör ekranına bakıp da şurada bir alarm var da gidin bakın demeye gerek yoktur eskisi gibi. Zaten önünüze düşüyor. Aynı tercih noktası önünüze 106 ekranı varsa 106 daha küçük varsa daha küçük. Ekranda önünüze düşer. Görün orada ne olup bittiğini birebir görürsünüz. Ve oradan bir ağaç rüzgar çarpmış, işte büyük bir dağ kopmuş da görmüş olur.
Boşu boşuna tedirgin olmuyor insanlar.
Bakarak anlarsınız. Küçük alarmları zaten bu sistem algılamaz.
Tabii.
Biz onu akıllı bir sistemdir bu. Onu ilk sistemin kurulduğu zaman biz onu öğretiriz. Kalibrasyonlarını yaparız. Deriz ki işte şu küçük alarmları bize mesela alarmlarını diyelim ki bunu bize verme. Daha büyük, onun üstündeki daha üst düzey alarmları bize göster. Alarm olarak gösterdiği ayarlarız biz bunu. Yani akıllı sistemi öğretiriz. Yok işte kuş çarptı, yok kedi çarptı. Bunları alarm olarak göremezsiniz zaten.
Orada zaten neyin ne olduğunu da gösteriyor.
Tabii televizyon ekranda zaten karşınıza çıkıyor.
Boşu boşuna tedirgin olmamış oluyorlar.
Yani izleyebiliyorlar.
İzleyebiliyorlar.
O güvenlik görevlisi anında orada ne olup bittiğini görebiliyor.
Güzel.
Böyle bir sistem var.
Tabii bu sistemi kurmak da kolay değil, değil mi? Bunu herkes kuramaz sonuçta.
Tabii şimdi bu pahalı bir sistem. Çok da pahalı demeyeyim. Yani adamın 1 milyon dolarlık bir villası varsa bir 15 bin dolar harcasın, harcıyor zaten.
Tabii.
Ama sıradan işte apartman tarzı olan villalar demeyeyim de apartman konutlarına falan pek ihtiyaç duyulmaz zaten. Korumaya öncelikli olan yerlerde bu düşünülebiliyor.
Evet.
Dediğim gibi, demin saydığım gibi işte fabrikalardan tutun, Boeing havalanının işte biliyorsunuz Boeing uçaklarının Amerika'daki üretim firmasının çevresinde dahi bunlar kurulur. Yani bunlar belli başlı büyük firmaların korundukları sistemler bunlar.
Evet, yani bunun da önemini hangi alanlarda, nerelerde kullanıldığını da görmüş olduk, yani anlamış olduk.
Tabii yani.
Güzel bir sistemdir. Yani kuş uçmaz burada. Yani havada helikopterin inmediği müddetçe hırsız bu sorun olmaz.
Evet. Bu sistemi de her firma yapamıyor sonuçta, değil mi?
Şöyle, Türkiye'de çözüm ortağı olması lazım. Bu işi bilmesi lazım. Yani yeterli olması lazım. Bizim gibi sertifikalı firmalar üzerinden yapan firmalar oldu. Ben isim vermiyorum tabii.
Tabii.
Birkaç firmada böyle bir kurulum yaptık.
Tabii bunların eğitimlerini alıyorsunuz vesaire.
Biz zaten almıştık bunun eğitimlerini.
Evet.
Arkadaşlarımız sahada gerekli fizibiliteleri yaptıktan sonra bu teklifimizi ona göre veriyoruz zaten. O yapılan keşif raporu doğrultusunda gerek malzeme, gerek ekipmanları falan bütün biz raporlar halinde tekliflerini veriyoruz. Teklif verdiğimiz zaman da haliyle de müşteri bunun ne derece kendine uygunsa yaptırıyor ve yaptırmıyor.
Ne kadar bir sürede peki tamamlanıyor bu sistem? Çünkü bayağı uğraştırıcı bir sistem.
Projeye göre değişiyor. Mesela bu sistemler 200 metrede bir PM dediğimiz akıllı bağlantı, bilgisayarla bağlantı haberleşen cihazlarımız vardır. 200 metrede bir zonlar oluşturarak devam ederiz. 200 metreden başlar küçük sistemimiz. 200 metrenin altında da olabilir.
Hı hı.
Örnek veriyorum, 200 metrelik bir sistem yani herhalde olsa hesabımızda bir 8 milyon dolara falan çıkabiliyor.
Evet. Yani ne kadar sürede tamamlayabiliyorsunuz?
Tamamlama zamanı da çok fazla uzun sürmez. Yani bir günde kablolama yaparsınız. Belki bir günde de devreye alabilirsiniz.
Hı hı.
İkinci gün biter en azından geç.
Evet. Tabii bunları da yapanlar sonuçta bunların işinin eğitimini almış personeller, değil mi?
Tabii yani. Eğitimsiz zaten bu iş yapılmaz.
Evet.
Yani bir kamera sistemi belki gelen bir arkadaş kurabilir ama bunun eğitimini almadan, çünkü bunun kalibrasyonları işte sistemin programını yüklemesi vesaire bunların devreye alınması, eğitimi bunların bilen kişiler olması gerekiyor.
Tabii.
Yani bilen eğitim veren arkadaşların bilinçli olması gerekiyor.
Evet. Sonuçta bunun da garantisini veriyorsunuz da yani.
Mühendislik sistemi.
Garantiniz de var sonuçta bu işle ilgili.
Tabii ki, tabii. Zaten fatura kesim tarihinden itibaren 2 yıl zaten garantisi otomatik bunun.
Evet.
Avrupa 25 seneye göre zaten faturanın garanti belgesi Sanayi Bakanlığı hükmünce de 2 yıl garantisi otomatik başlar.